Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız.
Evet.
Bugün Black Ops 2 Multiplayer vs atacağız.
Kapışacağız yani.
Karşımızda oğlum her oyunda ismi farklı olan bir arkadaşımız var.
Ya normalde KillerCat tekrar değiştireceğim.
Evet.
Şimdi şu an böyle ama değiştireceğim.
Evet. Uzun zamandır vs atmıyorduk. Bir atalım dedik, bakalım paslanmış mıyız?
Başlatayım mı?
Başlatabilirsin. Başlamış zaten, evet. Video çeken arkadaş Egemen. Ben çekmiyorum.
Benim.
Açılış yapmış olabilirim ama beni izlemeyeceksiniz yani, söyleyeyim.
İzlediğiniz kişi bizzat benim. Normalde
Nasıl yenildiğini göreceksiniz.
ya o ayrı konu da. Normalde bir tane biraz önce Warzone videosu hazırladık. Call of Duty Warzone videosu ama onu bu gece atamayız. Hani uzun sürer o. Böyle ısınmalık bir çerez video olsun diye bunu düşündük. Yarın da Warzone videosuyla çıkacağız.
Oğlum bu değil ya oğlum, sen mi ortaya bakmamışsın? Ha, tarama sıkıyor.
5'e bassaydın keşke.
Ben niye ölüyorum?
Hayırdır?
Ya şu
Tek ben mi demiyorum sen bana mı öyle geldi?
RT geçin. Warzone'dan sonra şu oyunu oynayasım gelmiyor ya. Alışıyorum onun mekaniğine.
Ay.
Eski Call of Duty oyunlarıyla yenilerin arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar.
Bayağı fark var hem de. Ama mesela Warzone oynadıktan sonra bunu istesen de oynayamıyorsun ya. Zor, hakikaten zorluyor insanı.
Allah Allah, ısınamadım bir türlü ya.
Ben ne yapıyorum ya? <laughs> Bakayım nasıl vurmuş. Ya böyle de bal headshot olmaz ya.
Tabii oğlum, yakın mesafe. Scope açmadım. Kanım yavaşladı gece olunca ya.
Dur ölüyorum.
Ne kaçıyor lan? Üf. Oyunu bırak oyunu. <laughs> Mermiyi kapatan da.
Dur şöyle biraz geç scope açabildim. Geberdik.
Ben de bayağı geçer.
Ben de vurdum ya.
Biliyordum.
Ben de bana ne bana ne bana ne ben de vurdum lan. Bana ne bana ne?
Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir konuşmama izin verirsen.
Ha.
Egemen arkadaşımız kaç yıldır oynuyor lan bu oyunu? Oyun çıktığından beri oynuyor herhalde.
Yani kaçta çıktı bu? 2012'de.
Yani yaklaşık 15 yıldır falan Call of Duty oyuncusu kendisi.
15 yıl mı? Ne yapıyorsun oğlum lan? 20 yaşındayım zaten.
O kadar olmadı. Oğlum sen normalde oynamaya başlamamış mıydın?
Ha doğru Call of Duty ile başladım evet.
<laughs> Beklerim yani.
Ey Allah'ım ya.
İlk doğduğunda annesi ona Call of Duty oyunu almış. Game Boy'da. Call of Duty oynayarak başlamış. <laughs> Call of Duty 2 ile başladı hayatına.
Yani ama en sevdiğim oyun kesinlikle 4.
Ama ben 2'ye tek geçerim.
Ya 2 de güzel ama ya bir 4 değil be. Vallahi.
Ha, öyle de ben 2'ye hala tek geçerim.
Bence dünya üzerindeki hiçbir oyun bir Call of Duty 4 değil.
Olsun, hala 2'yi tek geçerim.
Ha, bütün ikiler senin olsun. Ben oyun bitti.
Evet. Gördüğünüz gibi ölümden kaçan arkadaş. Böyle olmuyor. Böyle olmuyor. Siz böyle olmuyor. Ölüyordum lan neredeyse.
Yani niyetim o yönde zaten.
Ama erken çıktın ya. Hala kırmızı. Ne yapıyorsun lan orada?
Ben oradan çıkar dedim ama 3 çıkışım vardı. Güzel.
Ayıp be. <laughs> Şarjör değiştirdim.
<laughs> Oha, direkt ağzıma spawn oldu adam ya.
Lan oğlum şarjör değiştirdim. Sen niye ölmüyorsun? Ben nereye takıldım?
Ölmem o zaman.
Bir yukarı bir aşağı iniyorum.
Evet, fark ettim.
Oraya pusma ya. Silah sekiyor, vuramıyor.
Güzel.
Evet arkadaşlar, böyle oynamayın ya. Böyle oynamayın. Korkusuz oynayın. Açıkta oynayın.
Evet. Hatta siz açık oynayın bak. Açık oynayan halini görüyoruz. Kendisi şu an ölümlerden ölüm beğenen bir halde. Hayır, sonunda beni indirebildi.
O. Kafa yukarı kalkma şeyi geçince her türlü. Ben karar ver. Sağdan mı gideceğiz, soldan mı gideceğiz?
Ama bu silahla hiç oynayamıyorum. O yüzden bunda çok fazla kill vermem olası.
Uf.
Ama sabit duran adama headshot atınca da hani ne bileyim.
Güzel attın ya. Ameliyat yerime geldi ya.
Bacağına vurduğum mermiyle öldü. Ah.
Lan bunda sağ tık açınca önünü göremiyor. Ulan.
Bomba atacak şerefsiz kesin.
<laughs> Ben bekleyip bomba atacaktım.
Siz böyle yapmayın. Siz böyle yapmayın. Bak. Benim yaptığım gibi yapmayın. Böyle beleş şeyler. Oğlum.
Ölseydin.
Ne yapıyorsun lan orada?
Aha.
Ya o kafana çarptı bombama ya. Lan. Benimki kamyona takıldı. Olmaz böyle, olmaz. Ha bu şey değil mi? Uzak mesafe etkili. Evet, mermiyi yedi ve kaçtı. Bak. Bak. Aa.
Ay.
Fare dönmedi ya.
Ah!
Nereye gidiyorsun arkadaş? Şu an en sevdiğim silahlardan biri. Beşe bas beşe.
Oha, 3 mermi yedin.
Lan oğlum biri değse ya. Üstüne çıkıyorum tam.
Çıkmayacağım ki.
Ben giderim.
Bu ne lan? Öyleydin. 4 mermi sıktım. Öyleydin.
Yok ölmem. Ölmem anladım. Evet. Bak. İtinayla Black Ops 2 multiplayer öğretilir arkadaşlar.
Ya.
İsteyen varsa yorumlara yazabilir. Oğlum karar ver lan, nerede? İki taraftan da baktım görünmüyor. Kadar yeter mi? Biraz el vereyim mi? Abi de sen oynamıyor musun?
Da ağzımı açmadım da. Ha.
Sesin tam gelmedi, ağlamadım. Ağlayacaksan oynamayalım. Allah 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 Allah. Öyleydin ya, bir tane sıktım ha.
Peki niye önceden taramaya başladığını sorabilir miyim?
Belki çıkarken headshot yersin ölürsün ya.
Evet. Kadar avans yeter sana. Da bal da olmaz ya.
Lan kedi avansmış.
Oğlum var silah ya. Ya şu an hile ya. Adam çıkmadan da ya.
<laughs> Oğlum volek var.
Ameliyat yerime geldi ya. Bir kere öldün mü? Ölene kadar şey yapıyorsun ya. Yeniden öldürene kadar çok zor oluyor.
Ha, maç çevirmeyi çok severim biliyorsun değil mi?
Yok yok, ben sana şey yapmam. O kadar da dibime girme ya. Adam çıkışımı beklemiş ya. Çıkışa geldi. Çıkışa gel. Üf.
Öyleydi.
Üf. Of, iki oldu.
Oğlum bu silah hani tek atıyordu ya. E şimdi attı.
Ama bak tek attı. Ya ben sen öleceğimi biliyordum. Ne yalan söyleyeyim. Lan. Lan. Oğlum ben o kutuya kim koydu ya?
Bak.
İkisi.
İğne deliğinden geçirdim mermiyi. Çıksana artık.
Ya susturucu tabanca mı olur ya?
Biraz korktum. Ne yalan söyleyeyim.
O kadar adam taramalı silah mı kullanıyor? Fare niye dayanıyor?
Dayanamadı ki, değiştirmem lazım zaten. Oğlum farem bozuk olmasa sence şu an bu kadar ölmüş olur muydun?
Evet. Oğlum bu da 2 günde silah Allah'ım ya.
Oo duvar arkası. Aa.
Yalan, yalan kulüpte. Çıkmadan yukarı gel buraya. Aklıma geldi ya, son anda döndü.
Fark ettim. Biz niye birbirimizi kovaladık yarım saat?
Sen ne ara geçtin oraya? Ben niye hala birinciyim lan?
Double şeyde çok puan yaptım o yüzden.
Ya o kapıya bir daha geçersem takılıyor o kapıya oyundaki.
Gel. O kapı 60 FPS üstünde sıkıntı çıkarıyormuş.
O...
Onu internetten baktım geçen.
Evet ben de 250 FPS 300 FPS oynadığım için normal.
Ya şu oyunda ölmeyeceksin ya.
Çoğu oyunda 60 FPS'e geçince oyunun fizik motorunun kilidi kırılıyor. Öyle bir sıkıntı var.
Evet bakın şu an geçemiyorum. Ha geçtim.
Mesela GTA San Andreas'ta 30 FPS'e geçtiğin zaman bilgisayarda saçma saçma şeyler yaşamaya başlıyorum oyunda.
Evet arkadaşlar, hangi oyunda olursa olsun oyunda bug bulmakta üstümüze yoktur. Her türlü hatayı bulabiliriz. GTA 5'inden Black Ops 3'üne, Warzone'una.
Oo.
Her.
Oğlum bak duvar arkası taramayayım diyorum ama kaşınıyorum.
Biraz duvar arkası gibiydi de evet fark ettim.
Hani ne gibisi lan?
<laughs> Ayıp be. <laughs>
<laughs>
Üf. Oğlum ölsene lan artık.
Aha. Çok güzel bir final.
Üf.
Hiç beklemiyordum bunu ama.
Evet. En sevdiğim silah.
Evet, bitmek üzere.
Ay ben bu sefer ben öldüm. <laughs>
Peki.
Evet. Bu da çok zevkli oluyor. Lan arkamda tutmamış. Ama yeter. E şimdi en son kimin kilini verecek?
Sanırım benim.
Ya benimse?
Dur bakalım.
Evet çok merak ediyorum.
Benimkiymiş.
Aa.
Evet.
Oğlum ne alaka, ben de vurdum seni ya.
Sen bir saniye önce vurdun, ben önce patladım. <laughs> Kafana atmışım o kadar.
Allah'ım ya.
<laughs> Aa, benim 3 kill daha fazla var zaten.
Haksızlık. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi 10 puanla yenmiş beni. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ha, 3 kill farkım var resmen.
Bay bay.